Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşime efsane bir şaka yapacağız. Şaka ne derseniz telefon şakası. Şu anda elimde bir tane Huawei'nin telefonu var. Birazdan bunu kardeşime götüreceğim, sana telefon aldım diyeceğim. Paramı biriktirip, ama içinde ne var şimdi bakın. İçinde hıyar var. Birazdan bunu kardeşime götüreceğim. Kardeşim yan odada oyun oynuyor. Birazdan götüreceğim. Şu an ben mutfaktayım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Şu an bu odada oyun oynuyor. Açıyorum. Dur. Bunu nereye koyalım? Şu kutu şurada. Mustafa. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
Yılan.
Yılan mı?
Hı hı. Ama telefon çok kasıyor abi.
Onu kapat be şimdi.
Hayır.
Kapat.
Hayır.
Bak sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Hı.
Ne sürpriz? Ben sürpriz sevmem.
Hadi kapat onu.
Tamam kapatıyorum. Al. Senin birinci ol kanka. Gel lan buraya. Al. Evet. Ha,
Onu kapat. Gel yanıma. Şu koltukta otur.
Oturdum. Sen Sen koltuğun değil mi?
Sana bir hediyem var. Olsun. Sana bir hediyem var.
Hı.
Benden istiyordun, çok istiyordun.
Ne istiyordun?
Paramı biriktirip sana aldım. Birazdan getireceğim.
Düşünemiyorum ki.
Getireyim mi getirmeyeyim mi?
Getir.
Tamam. Bekle. Şimdi bak. Telefon elimde, telefon. Gene mi telefon aldın?
Evet.
Hala mı oynuyordun?
He.
Bak
Öldürmeye çalışıyorum da.
Efsane bir hediyem var sana. Az önce demiştim zaten. Tahmin etmeye çalış. Onu bırak. Onu bırak.
Dur şunu öldüreyim mi? İçimde kaldı.
Ya hadi ya.
Dur lan. Şunun için ölüyorum gel.
Hadi ya.
Tamam ölüyorum. Öldüm al.
Şimdi bak. Tahmin etmeye çalış sana aldığım hediyeyi. Bak arkada sesini duyuyor musun?
Kutunun için. Ne telefon önünde video mu çekiyorsun?
Ya hayır, öyle ana olsun diye.
He.
Bir şey bulamadım ki. Kaykay.
Hayır.
O zaman görünürdü zaten arkamda.
Hı?
Arkamda zaten görünürdü. O zaman olmaz. Paten.
Hayır.
Ne olabilir ki?
Söyleyeyim mi? Göstereyim mi?
Göster.
Al.
Yemin et.
Bak, hem de istediğim marka Huawei.
Kaç lira?
Hı?
Kaç lira?
2200.
2200. Vay bir de.
Aç, aç, aç. <laughs>
Ne bekleyecektim?
Ne? Ne? Oğlum, telefon kutusunu niye şey yapıyorsun? Yere atıyorsun? İnandın mı?
Harbiden inanmışım.
Efsane şaka.
Ama bir günde karnımızı doyurdu. Çok şükür.
Çok komik çocuk. Ben gidersen oyunun oyna. Tamam. Yani tabi istediğim gibi olmadı ama yani video yaptım. Neyse. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yanındaki diğer videolara gidebilirsiniz. Şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz.